Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi YouTube kanalım silinmişti. Ben de bu iki üç günlük süreçte neler olduğunu, neler bittiğini anlatmak için bir video çekmem gerektiğini düşündüm açıkçası. Videoya başlamadan kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Öncelikle kanalın nasıl silindiğiyle başlayayım. Açıkçası ne oldu, nasıl oldu ben de bilmiyorum yani tam olarak. Büyük ihtimalle kanalın ayarlarını düzenlerken ben yanlış bir yere dokundum. O yüzden silindi. Yani benim hatam büyük ihtimalle. Her neyse işte başta kanalın silindiğini fark etmemiştim. Sonrasında YouTube video yüklemek için YouTube'a girdiğimde fark ettim kanalın olmadığını. Bir de Instagram'ı kontrol edince sağ olsun izleyicilerimiz yazmış. Videolar niye yok, kanal YouTube'da gözükmüyor gibisinden yazmışlar. İşte ben de bundan sonra kanalın biraz araştırma yaptım. Kanalın silindiği kanaatine vardım. Bu yüzden Instagram ve Discord'dan bir açıklama yaptım kanal silindi diye. Bu arada Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzun da linki açıklamalarda var. Sonra işte yani yapabileceğim şey YouTube kanalımı kurtarmaya çalışmaktı. En azından denemeliydim. Elimdeki S S'lerle birlikte Twitter'dan işte YouTube desteğe ulaştım. YouTube destekten bana yanıt geldi işte sorunu tam olarak anlamak için. Onlarla biraz yazıştık ekranda gördüğünüz gibi işte. Detaylı bilgileri verdim onlara. Sonra daha artık beklemekten başka bir şey kalmamıştı. Sonucun ne olacağını bilmiyordum ne de olsa. YouTube'dan beklerken yanıt e, birisi benim Twitter tweetime alıntılayıp birinin Instagram'ını paylaşmış. Bu hesabını kurtarabilir falan gibisinden. Bu sorunu yaşayan herkese yapıyorlarmış. Meğer dolandırıcı büyük anladığım kadarıyla. Adama bir şey yazmadım. Bastım engeli geçtim zaten. Ee, işte bundan sonra ben bekledikçe böyle mesaj geliyordu. Bundan sonra da ümitlerim kırılmaya başladı açıkçası. YouTube desteğe en son bir güncelleme var mı diye sordum. Cevabında bekleyin diye bir cevap geldi işte. Ben de artık kanal gitti diye düşünmeye başladım. Karamsarlığa büründüm iyice. Sonra yeni bir YouTube kanalı açtım. Yeni bir başlangıç olur diye. Zaten bir kitlemiz vardı ama çok büyümemişti. Hiç yoktan sıfırdan yine bir şeyler yapabiliriz diye düşünmüştüm. Eski videolarımı kanala yükledim işte. Sonra videoları yayınladım. Videolar izlenmeye başladı. Bir günde on yedi abone olmuştuk bile yani. İşte böyle olunca ben daha çok şevke geldim. Yeni kanal üzerinde daha çok çalışmaya başladım. Videolar çekmeye devam ettim. Sonra YouTube'dan bana bildirim geldi. YouTube destekten mesaj geldi. Kanalın kurtarıldığı ile ilgili. E, kanal kurtarılınca yeni açtığım kanalı ne yapmam, ne yapacağımı karar vermem gerekiyordu. Şimdi ondan biraz bahsedeyim. Onu da karar vermedim açıkçası.
Büyük ihtimalle Twitch yayınlarındaki klipleri yükleyeceğim oraya ama farklı türdeki içerikleri de yükleyebilirim. Şu an için belli değil. Ama düzenli video atamayacağım oraya, az çok belli. Ee, Twitch yayınlarındaki klipleri atacağımı düşündüğüm için şu an Makamsız Clips olarak güncelledim. Bundan sonraki süreçte ana kanalım olan Makamsız'a P U B G Mobile videolarını düzenli olarak atmaya devam edeceğim. Yani böyleydi. Hafta sonum açıkçası bununla uğraşmakla geçti. iki üç gündür yaşadığım şeyler bunlardı. Bundan sonra daha dikkatli olacağım YouTube konusunda. Çünkü emeğinin gitmesi hoş bir şey değil. Bir daha olmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Instagram'dan, Discord'dan yazan kişilere de çok teşekkür ederim. Genel olarak bütün YouTube'a beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldiğimizde her iki kanalıma da abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Twitch, Instagram ve Discord'un linkleri de açıklamalarda mevcut. Onlara da gidip tıklayıp onları da takip edebilirsiniz. Oralardan da bizi takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. P U B G Mobile'da kalın.